Öncelikle verilen fonksiyona bir bakmak lazım. Verilen fonksiyon f'in türevi. Verilen fonksiyonunda sürekli x ekseninin üzerinde olduğu belli olduğuna göre, bakın grafik şu. Şöyle geliyor. Şöyle gidiyor. Yani sürekli pozitif değerler alıyor bu f'in türevi. Arkadaşlar f'in türevinin sürekli pozitif değerler alması bana f'in artan fonksiyonu olduğunu gösterir. Neden? Çünkü birinci türev pozitifse f artan demekti. Artan fonksiyon olduğuna göre arkadaşlar cevabımız bu olması gerekiyor. Neden? Çünkü bir fonksiyon düşünecek olursak e, sıfır değerinde daha düşük, bir değerinde daha yüksek, iki değerinde ondan da yüksek değer alırsa artan olur. Çünkü artan fonksiyonda x değerleri arttıkça görüntüler de artmak zorundaydı. Dolayısıyla cevabımız Adana. Arkadaşlar yine kolay bir soru. Sadece biraz mantığını anlamamız lazım. Şimdi bir tane eğri olduğunu düşünelim. Bu eğrinin denklemini vermiş. Y eşittir a bölü x artı a eğrisi bu. Bu eğriye herhangi bir noktada teğet olan bir tane de doğru var. Şöyle bir doğru olduğunu düşünelim. Bu doğrunun denklemini de vermiş. Y eşittir eksi x bölü sekiz artı c. Şurada ortak bir noktaları var. A'ya B noktası. P noktası diyelim buraya. A virgül B. Şimdi öncelikle P noktası eğrinin üzerinde olduğu için eğrinin denklemini sağlar. Yani bu P noktasının koordinatları bu fonksiyonu sağlamak zorunda. Ben buraya x gördüğüm yere A yazarsam sonuç B olmak zorunda. Denklemde x gördüğüm yere A yazıyorum arkadaşlar. Şuraya A yazdıktan sonra A bölü A artı A'dan iki A yapıyor. Sonucum da B'ye eşit olması lazım. Buradan bir bölü iki olarak buluyoruz B'yi. Hemen çerçeve içerisine aldım. Denklem iki şu arkadaşlar. Şimdi şuradaki doğrunun eğimi eksi bir bölü sekiz bakın. X'in önündeki katsayı şurada bir var. Bu eksi bir bölü sekiz buranın eğimi oluyor. Bu eğim aynı zamanda bu eğrinin şu noktadaki teğetin eğimi olmak zorunda. Birinci türev ne demekti? Mesela birinci türevde ikinin Türkçesine iki noktasındaki teğetin eğimi demek. İşte birinci türevde A yazarsam ne olur? A noktasındaki teğetin eğimi. E, A noktası burası. A noktasının teğetin eğimini doğrudan vermemiş ama dolaylı olarak onu da anlıyorum. Diyorum ki F'in türevinde a eşittir eksi bir bölü sekiz. O halde f'in türevini alalım arkadaşlar. Yani şunu f gibi düşünürsek. Bunun türevini alırken tabi bölümün türevi var burada. Bölmenin türevini alıyorum. Üstünün türevi çarpı altı. Üstü sabit sayı olduğu için gelmeyecek. Üstünün türevi çarpı altı sıfır. Eksi altının türevi çarpı üstü. altının türevi de bir arkadaşlar. Çarpı üstü bölü altının karesi, yani x artı a'nın karesi olacak. Şimdi f'in türevi bu. Diyor ki f'in türevinde a yazarsan eksi bir bölü sekiz çıkıyor. Ben burada x gördüğüm yere a yazarsam f'in türevinde a. Bakın yukarıdan sadece eksi a geldi. Aşağıya x gördüğüm yere a yazarsam iki a'nın karesi, yani dört a kare. Bu sonuç eksi bir bölü sekiz olacak. Sadeleştirmeler var. Bakın şunları götürelim. Hatta birer tane de a sadeleştiriyorum. dört ile sekizi sadeleştirdim iki. Buradan a direkt doğrudan iki geldi. Hemen şuraya a'nın iki olduğunu da yazalım arkadaşlar. A'yı buldum, B'yi buldum. Son olarak C'yi bulmak kaldı. C'yi de şu mantıkla bulacağım. Şimdi buradaki nokta arkadaşlar ortak nokta. Yani bu noktanın koordinatları hem eğrinin e, denklemini hem de doğrunun denklemini sağlamak zorunda. Biraz önce eğrinin denklemini sağlattırdık. Şimdi doğrunun denklemini sağlattırmamız lazım. Yani A yazınca sonuç B çıkıyor. Buradaki doğru denkleminde de A yazınca sonuç B çıkacak. X gördüğüm yere A yazdım. Eksi A bölü sekiz artı C B çıkmak zorunda. Şimdi ben burada A'yı B'yi biliyorum artık. C'yi de buradan bulacağım arkadaşlar. A iki idi. Dolayısıyla burası eksi bir bölü dört oldu. Artı C eşittir B de bir bölü iki idi. Artı bir bölü dört diye diğer tarafa atarsam C'yi buradan şurayı iki ile genişlettiğimizi düşünelim. üç bölü dört olarak buluyoruz arkadaşlar. Şimdi C üç bölü dört, B bir bölü iki, A da iki. Bunları payda eşitlersiniz. Burayı iki ile, şunun altında bir var, burayı dört ile. sekiz, iki daha on, on üç, on üç bölü dört yapacak cevap. Yani cevabımız Ceyhan. Çarpımın türevini doğru aldığınızda e, bir periyot yakalıyorsunuz arkadaşlar. O periyodu yakaladığınızda soru çok kolaylaşıyor. Şimdi ben birinci türevi alıyorum. Çarpımın türevini uyguluyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şöyle birinciyi bir yazalım. İkincinin türevi de arkadaşlar kosinüsün türevi eksi sinüs. Eksiyi şuraya alacağım. Sinüs burada dursun.
Şurayı eksi yapıyorum. Şöyle. Bunu e üzeri x parantezinde cos eksi sin diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. İkinci türevi alırken de artık bu ifadenin türevini alacaksınız. Bu sefer birinci bu, ikinci komple bu. E üzeri x'in türevi gene e üzeri x. Birincinin türevi çarpı ikinci cos eksi sin artı birinci çarpı ikincinin türevi. Kosinüsün türevi eksi sinüs, eksi sinüsün türevi kosinüs. Bunu düzenlediğinizde e üzeri x parantezinde gene arkadaşlar bakın kosinüsler birbirini götürecek. Eksi iki sinüs gelecek. Eksi iki sinüs x. Üçüncü türeve geldim. Dört defa yapacağım bunu. Ee, bu sefer birinci bu, ikinci bu. Birincinin türevi e üzeri x çarpı ikincinin kendisi artı ikincinin türevi çarpı birinci. Çarpı birinciyi yazdım. İkincinin türevi de eksi iki sin x'in türevini alacağım. Arkadaşlar eksi iki katsayı, sinüsün türevi de kosinüs. Düzenlerseniz bunu e üzeri x parantezinde eksi iki sin eksi iki kos oluyor. Şöyle yazabiliriz. Eksi iki sin eksi iki kos diye yazabiliriz. Dördüncü türeve geldiğinizde şöyle yapalım. Dördüncü türeve geldiğinizde birincinin türevi e üzeri x çarpı ikincinin kendisi, yani eksi iki sin eksi iki kos artı birinci çarpı ikincinin türevi. Yani bu sefer eksi iki sinin türevini alıyorum. Şimdi eksi iki sabit, sinüsün türevi kosinüs. Eksi iki sabit, kosinüsün türevi eksi sinüs. Eksisini de şuraya aldım arkadaşlar. Bu ifadeyi düzenlediğinizde dördüncü türeve bakalım. Bir e üzeri x parantezinde eksi iki sin artı iki sin birbirini götürüyor. Eksi iki kos, eksi iki kos, eksi dört kos geliyor. Şimdi bu dördüncü türev, şöyle parantez içerisinde dört yazalım. Arkadaşlar bakın, başlangıçtaki fonksiyonun aynısını buldum. Sadece eksi dört ile çarpmış. Yani dördüncü türevi aldığımda başa dönüyor. Tek bir farkla başa dönüyor. Eksi dört katı oluyor. O zaman sekizinci türevi alırken de bu aynı mantık tekrar olacak. Bu sefer burayı eksi dört ile çarpacak. Yani on altı tane e üzeri x çarpı kosinüs x olacak. on ikinci türevi alırken tekrar eksi dört ile çarpacak sekizinci türevi eksi altmış dört e üzeri x kosinüs x olacak. Son olarak on altıncı türevi Tekrar eksi dört ile çarptığımda iki ile çarpsam yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı e üzeri x cos x olacak. sıfır yazdığımda e'nin sıfırıncı kuvveti bir, kosinüs sıfır bir. Direkt arkadaşlar cevap x gördüğüm yere sıfır yazdığımda iki yüz elli altı olarak bulunuyor. Cevabımız Denizli. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dört tane türev aldım. Burada türev alırken hata yapmıyorsunuz. Çarpımı türevleri var. dörtten sonra başa döndü. Yani bu, bu tür fonksiyonlar zaten illaki bir yerde başa döner. Ondan sonrasını böyle iterasyon yaparak bulursunuz. Bir internet şirketi en fazla bin müşteriye hizmet verebilmekte ve aylık internet ücretini kırk lira olarak belirlediğinde bu sayıya ulaşabilmektedir. Bu şirket aylık internet ücretinde yaptığı her beş liralık artış sonrasında müşteri sayısında elli azalma olduğu gözlemlenmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bin kişi olduğunda kırk lira internet faturası gelecek. Yani bu firmanın kazandığı kırk bin lira olacak. Bize diyor ki buraya yaptığımız her artış için, her beşlik artış için diyor, burada bir elli azalma olacak diyor. Mesela böyle olursa işte bu dokuz yüz elli ile kırk beş çarpacağız. O kadar para kazanacaklar. Şimdi ne kadar e, beş liralık artış yaptığını bilmiyorum. O yüzden diyeceğim ki kırkın üzerine bir beşin bir katı sayı ekledim. Yani bu x herhangi bir sayı. Bu x kadar ellilik düşecek arkadaşlar bu binden. Her e, beşlik için elli kişi düşüyor dediğine göre x beşlik için elli x müşteri kaybedecekler. Fakat kazandığı paraya baktığımızda bunları çarpıp kazandığı paranın türevini almamız lazım arkadaşlar. Şimdi bin ile kırkı çarptığımda şuradan yapayım. kırk bin. Devam ediyorum. bin ile beş x'i çarptığımda beş bin x. Eksi elli x ile kırkı çarptığımda eksi iki bin x. Eksi elli ile beş x'i çarptığımda eksi iki yüz elli x kare. İşte bu fonksiyonumuz bu arkadaşlar. Bunun düzenlenmiş hali şu. Eksi iki yüz elli x kare artı üç bin x artı kırk bin. Bunun türevini aldığımda bu f'e bağlı, x'e bağlı fonksiyonumuz bu. Bunun türevini aldığımda f'in türevi eksi beş yüz x artı üç bin eşittir sıfır olacak. Buradan x'i altı olarak buluyoruz arkadaşlar. X'i altı olarak bulduktan sonra bizim için e, satış fiyatını soruyordu. Buraya altı yazdığımızda altı kere beş otuz yapıyor. kırk otuz daha Demek ki yetmiş liraya ulaştığında maksimum kazancı e, buluyormuş. Arkadaşlar türev sorusunda e, nereden başlayacağımızı bilmiyorsak verilen şeye bakarak e, anlayabiliyorduk. Burada f'in türevinde eksi bir falan verilmiş. Demek ki burada f'in türevini alacağım. F'in türevini aldığımda şöyle rahat rahat şurada alayım. Ne olacak? Şimdi g'nin türevinde x kare, bu bileşke fonksiyonu olduğu için içinin türevini de buraya yazmak durumundayım. G'nin türevi, yani şu birincinin türevini aldım. Şimdi k x küpün türevini alıyorum. K burada muhtemelen sabit bir sayı. Onu da söylemiş zaten. Dolayısıyla üçü başa indirdiğimde üç k x kare olacak. Sonra verilen şeyleri kullanmak için x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum arkadaşlar. F'in türevinde eksi bir oluyor. E sonucu iki. Burası iki. Şu x gördüğüm yere eksi birleri şöyle bir yazayım arkadaşlar. Eksi bir, eksi bir. Şimdi eksi birin karesi bir oldu. G türevi bir oldu. E o da iki. Eksi biri eksi iki ile çarptığımda eksi iki yaptı. Eksi birin karesini aldığımda bir. üç k ile çarptığımda üç k yaptı. Şurası eksi dört geliyor. Diğer tarafa atınca artı dört gelecek. Bununla beraber toplanınca altı. altı eşittir üç k ise k buradan iki olarak karşımıza çıkacak. Arkadaşlar şuradaki cümleyi okuduğumuzda gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı ve sürekli g fonksiyonunun türevi olan g türev fonksiyonu e, g türevi x eşittir sıfır eşitliğini yalnızca iki değeri için sağlamaktadır. Bunun anlamı şu arkadaşlar. G'nin türevi e, sıfıra ancak iki değerinde ulaşıyorsa işte bir başında bir katsayı olmak üzere içerisinde x eksi iki çarpanı bulundurmak zorunda. Yoksa sıfır olmaz zaten. X gördüğüm yere iki yazınca sıfır olması lazım. Yalnızca iki için sağlıyorsa sadece e, x eksi iki çarpanı var. Başka bir çarpan yok. Ondan sonra şurayı okuyorum arkadaşlar. G'nin içinde f'in türevi x. Bileşke fonksiyon biliyorsunuz bu. G'nin içinde fx türevini aldım burada. Çarpı bileşke fonksiyonu olduğu için f'in türevi x yaptım. Sıfıra eşitledim. Şimdi burada arkadaşlar g'nin türevinde fx diyor ya, bu g'nin türevi fonksiyonu yukarıda da yazıyor bakın kuralı. İçerisine yazılan şeyi iki çıkartıp a ile çarpıyor. O zaman fx'i şöyle yapacak. iki çıkartacak fx'ten ve a ile çarpacak. Bunu bir de f'in türevi ile çarpacak. Sıfıra eşitleyecek. Bana diyor ki işte bu yıldız diyelim buna. Yıldız e, denkleminin köklerinin çarpımını soruyor. Şimdi baktığımızda f fonksiyonu belli. F'in türevi de belli o zaman. Şurasını kendim bulabilirim. iki x artı bir burası. Parantez içerisinde yazacağım bunu.
Başında A var. A çok önemli değil. Burası da fx'ten iki çıkartacağız. Yani e, x kare artı altı x eksi altı olacak. Artı altı x, özür artı x, artı x eksi altı olacak. İşte bunun çarpanlarını bulup e, onları çarpacağız arkadaşlar. Burası A'nın yine bir önemi yok. X artı üç ile x eksi ikinin çarpımı. Yan tarafta bir iki x artı bir var. Şimdi buradan köklerimiz eksi üç. Bu iki idi. Ee, buradan da eksi bir bölü iki gelecek. Bunları çarptığımızda eksiler gidiyor, ikiler gidiyor. Cevabımız üç olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar öncelikle üç doğruyu isimlendirelim. Mesela en alttakine A, ortadakine B, en üsttekine C doğrusu diyelim. Sonra bu A B C doğrusunun eğimlerini mutlak değerce inceleyelim. Şimdi A'nın eğimi, B'nin eğimi, C'nin eğimi. Ben mutlak değerce bakıyorum arkadaşlar. Yani doğru sağa yatık olunca artı, sola yatık olunca eksi eğim oluyordu ya. Biz orayla ilgilenmeyeceğiz. Doğrudan eğimlere bakacağız. Doğrudan eğimlere baktığımızda hangisi daha dik? En alttaki A doğrusu daha dik. Yani A'nın eğimi daha büyük. Ondan sonra B'nin eğimi geliyor arkadaşlar. En sonda C'nin eğimi geliyor. C daha böyle bir yere yakın olduğu için C'nin eğimi hepsinden daha küçük. Neden mutlak değerce inceledim? Çünkü şekil iki de bana mutlak değerce görüntüleri vermiş. Yani diyor ki e, mutlak değerce eğimi en büyük olan F'tir diyor. O zaman şu A yerine benim F gelmek zorunda. Ondan sonra ikinci B'dir diyor. Demek ki B yerine de G gelmek zorunda. En küçük de H olmak zorunda. Mutlak değerce eğimlere baktığımızda. Şimdi biz A'ya F dediğimize göre şu en alttaki yere F gelecek. Hemen onu bir yazalım. Şurası F fonksiyonu. B'ye G demiştik arkadaşlar. Buraya G yazacağız. Şu ortadakine. C'ye de mecburen H kalmıştı. Buraya da H yazacağız. F sıfır, G sıfır ve H sıfır y ekseni kestiği noktalardır. Şöyle baktığımda G sıfır en büyük olacak. Ondan sonra F sıfır gelecek. En sonunda H sıfır olacak. Arkadaşlar bir tane doğrumuz var. Şöyle bir doğru çizeyim size. Şimdi e, bu doğruya F ve G fonksiyonları birer noktada teğet. Mesela F fonksiyonunu şöyle çizelim. F fonksiyonu iki ve f iki noktasında teğetmiş. Yani buraya iki dersem şurası f iki oluyor. f ikiyi de buradan buraya iki yazarak bulabilirim. dört artı iki a yapıyor.
dört artı iki a. G fonksiyonu da bir noktasında teğetmiş. Onu da rengini değiştirelim. Şurada rastgele bir G fonksiyonu çizdim. Şuraya bir noktası dedim. Görüntüsüne buraya bir yazarsam B olacak arkadaşlar. Şimdi şu nokta, şu nokta teğet oldukları nokta. Şimdi ben bu en başta çizmiş olduğum teğet doğrusunun eğimini bu teğet noktaların türevini alıp da oralarda iki ve bir yazarak da bulabilir miyim? Çünkü birinci türev eğim demek. Dolayısıyla f'in türevinde iki bana bu doğrunun eğimini verir. Aynı zamanda g'nin türevinde bir de bana bu doğrunun eğimini veriyor. Aynı zamanda arkadaşlar analitikten biliyorum. İki nokta arasında y'lerin farkı bölü x'lerin farkı yaptığımda da eğim oluyor. Yani dört artı iki a eksi b dört artı iki a eksi b bölü bir. ikiden bir çıkartıyorum. Bu da eğim demek. Bu üç şey birbirine eşit olması lazım. Şimdi f'in türevinde iki ne demek? F'in türevi bir kere iki x artı. Şimdi f'in türevinde ikiyi bulmamız lazım. F'in türevini bir yazalım arkadaşlar. F'in türevi ne? F'in türevi iki x artı a. G'nin türevini de yazayım hatta size. üç b x kare. F'in türevinde iki ne yapacak? Buraya iki yazdığınızda dört artı a yapacak burası. G'nin türevinde bir yazdığınızda üç b yapacak. Bu da dört artı iki a eksi b'ye eşit. Buradan arkadaşlar a'yı b'yi bulup çarpacağız. Şimdi ne yapalım? Şu x'in eşit olduğunu düşünüyorum. dört artı a eşittir üç b. Şu x'in eşit olduğunu düşünüyorum. B'yi öteki tarafa attım mı düşünün arkadaşlar. dört b eşittir dört artı iki a. Şimdi hem elimde bu var hem bu var. Burada a'yı yalnız bırakırsam üç b eksi dört yapar. Şurada yerine yazacağım arkadaşlar. dört b eşittir dört artı iki tane a. Yani şu ifadeyi iki ile çarpıyoruz. altı b eksi sekiz. Buradan eksi iki b eşittir eksi dört geliyor. B'yi iki olarak buluyoruz. B'yi iki bulduk mu? Burada iki yaz. Herhangi bir yerde yazabilirsin de şurası daha kolay geldi bana. Burası altı yapacak. Demek ki bu da iki. A da iki. A ile B'nin çarpımı da dört olacak. Arkadaşlar f ve g fonksiyonlarını bulabiliyoruz. Baktığımızda f fonksiyonu orijinden ve bire iki noktasından geçen bir fonksiyon. Dolayısıyla f fonksiyonumuz ne olacak? iki x olacak. Nereden buldum? sıfır yazınca sıfır çıkıyor. Bakın orijinden geçmiş. bir yazınca iki çıkıyor. Demek ki bu. G fonksiyonunu da bulabiliyoruz. Hatta g'nin türevi bu. Buraya dikkat edelim. G'nin türevi fonksiyonunu da bulabiliyoruz.
üç yazınca sıfır oluyor. Demek ki x eksi üç olmak zorunda içinde. sıfır yazınca da üç çıkıyor. Demek ki bir eksi bir ile çarpmamız lazım. G türev fonksiyonu da bu. Şimdi bana ne diyor? Bileşke fonksiyonunda bir yaz diyor. Şimdi bileşke fonksiyon şu demek. G'nin içinde f demek. Bunun gidip türevini alırken ben şöyle yapıyordum. G'nin türevinde fx yazıyordum. Çarpı f türev x yazıyordum. Şurası şöyle parantez. Bana demiş ki bir yaz. O halde buraları bir almam lazım. Yani G'nin türevinde f biri f'in türevinde bir ile çarpacağım. F'in türevi zaten arkadaşlar buradan iki x. F'in türevinde bir yazdığımda da şu kısım iki olur. Şöyle şu kısım iki olur. f bir iki. f biri de buradan bulacağız arkadaşlar. f bir iki. O halde bu G'nin içinde iki oldu. G'nin türevi de elimde var. Eksi çarpı x eksi üç. iki yazdığımı düşünürsem burası eksi bir gelecek. Eksi ile tekrar çarpımda artı bir yapacak. bir ile ikinin çarpımı. Cevabımız iki olacak. Bir f fonksiyonu düşüneceğiz arkadaşlar. Ee, bu g fonksiyonu bir g fonksiyonu düşüneceğiz arkadaşlar. Bu g fonksiyonu buradaki sarı üçgenin, yani şu noktalar arasındaki üçgenin alanına eşit olacak. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Tabanı x, yüksekliği fx arkadaşlar. Şuradan okudum. Gx dediğim ifade taban çarpı yükseklik bölü iki. Gx fonksiyonumuz bu. Bana neyi soruyor? G türev üçü bul diyor. G türev üçü bulurken de buranın türevini almam lazım. İsterseniz buradaki bir bölü ikiyi sabit tutup sadece üstünün türevini çarpım türevinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da direkt bölümü türevi de yapabilirsiniz. Şimdi birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. G'nin türevi bu. üç yaz diyor. Şu x gördüğüm yerlere üç yaz diyor. G'nin türevinde üç. bir bölü iki. Ne oldu? F üç. F üç artı üç tane F türev üç. Bunları bulmamız lazım şimdi arkadaşlar. Onları da soruda vermiş. F üçü bir vermiş. F türev üçü yedi vermiş. Gerisi dört işlem. bir bölü iki parantez içerisinde bir artı yedi kere üç yirmi bir, yirmi iki. yirmi ikiyi ikiye böldüm. on bir olacak cevabımız. Arkadaşlar yine şeklen çizelim. Şimdi bir tane doğrumuz var. Y eşittir üç x artı a. Bir de f fonksiyonumuz var. Kabaca f fonksiyonumu şöyle çizdim. Şunun adı f fonksiyonu. Bir de g Bir de y doğrumuz var. Y doğrumuzu da şu şekilde teğet olacak, tek noktada teğet olacak şekilde çizelim. Bu da y eşittir. Y eşittir üç x artı a. Şimdi bunun eğimi üç. Burası. Bu kesişim noktasını vermiş. bire f bir diyor. Şimdi bunun anlamı ne? Bu f fonksiyonunun türevinde bir, üç çıkıyor demek. Nereden anladım bunu? Doğrunun önündeki x'in katsayısı eğimi veriyordu bana. Birinci türevde eğim demek olduğundan e, birinci türevde bir yazarsam sonuç üç çıkacak. Dolayısıyla bunun türevini aldığımda ve bir yazdığımda sonuç üçe eşit olmak zorunda. F'in türevi x eşittir üç x kare eksi iki x artı b. Burada bir yazdım. Sonucum ne geldi? üç eksi iki artı b geldi. üçe eşit olduğunu biliyorum buradan dolayı. Dolayısıyla bir, biri diğer tarafa eksi bir olarak atarsam b'yi buradan iki olarak buluyorum. B cepte. Şurası iki. Şimdi gelelim arkadaşlar A'yı bulmaya. A'yı bulurken de şöyle yapalım. Bu doğruyu gördünüz. Şu doğruyu gördünüz arkadaşlar. Bu doğru bu noktayı kullanıyor mu? Kullanıyor. Yani bu bir apsisini ben burada da yazarsam, F birde de yazarsam birbirine aynı çıkmak zorunda. Şimdi doğruda yazarsak biri üç artı A gelecek. Fonksiyonda yazarsak biri zaten bunlar birbirini götürüyor. B artı dört gelecek. E, B'nin iki olduğunu biliyoruz. O zaman A üç. üç ile ikinin toplamı da beş olacak. Arkadaşlar birinci türevin e, işaretinin fonksiyonun artan ya da azalan olduğunu veriyordu. Önce bunu bilmemiz lazım. Mesela g'nin türevi sürekli x ekseninin üzerinde kaldığından dolayı sürekli pozitif g'nin türevi. G'nin türevinin sürekli pozitif olması g'nin artan fonksiyonu olduğunu gösteriyor. Hemen şuraya artan yazalım. Aynı şekilde h'ın türevi negatif olduğundan h da azalan oluyor. F de bunların toplamı şeklinde. Tabii şunu bir okumamız lazım bizim. Bakın. Buraya bir yazdığımızda ne çıkıyor? F bir eşittir G bir artı H bir oluyor. Şimdi üçü de birbirine eşitse ve bunların toplamı da F ise bunlar ancak sıfırda oluyor arkadaşlar. Yani sıfır eşittir sıfır eşittir sıfır. iki sıfırın toplamı da yine sıfır olacak. Başka bir sayıda olmaz bu. Ondan sonra koordinat düzlemini çizelim. Koordinat düzleminde bunları bir yerleştirmeye çalışalım şöyle.
Şimdi düşündüm. Hepsi F bir de sıfır, G bir de sıfır, H bir de sıfır. Şurası da bir noktası. Hepsi buradan geçecek. G'nin artan olduğunu biliyorum. Buradan geçen artan fonksiyon şudur arkadaşlar. Şu G. Rengimi değiştirdim. H azalan buradan geçecek. Buradan geçen azalan fonksiyon da şudur arkadaşlar. Bu da H. F de bunların toplamı. Bakın şöyle bakın burada yazıyor. Diyelim ki burada bir iki noktası var. iki noktasının G'de bir karşılığı var. Yani bir sayı uydurdum. yedi mesela. iki noktasının H'de bir karşılığı var. Diyelim ki eksi üç. Uydurdum arkadaşlar bunları. Şimdi bu durumda G iki H ikiden daha büyük olmak zorunda. F ikiyi de bulalım. F iki de bunların toplamı şeklindeydi. Nereden anladım bunu? Buradan anladım bakın. yediden üç çıkardım dört. Şimdi F iki dört. H iki eksi üç. G iki yedi. Bir sıralama yaptığınızda G'nin daha büyük, F'in orta, H'nin en küçük olduğunu anlıyorsunuz zaten.